Merhaba arkadaşlar. Daha önce söz vermiştim sizlere bir canlı yayın yapacağım diye. Ee, o gün bugün bu akşam saat yedi buçukta sizlerle buluşuyoruz. Ee, henüz boğazım tam iyileşmemiş olmasına rağmen daha fazla ertelemek istemedim bu canlı yayını. Çünkü çok talep geldi sizden. Ee, bu nedenle bu akşam saat yedi buçukta ağırlıklı olarak fonlarla ilgili konuşacağız. Hisse senedi fonları, yatırım fonları, değişken fonlar vesaire. Bu fonlar nedir? İçinde hangi hisseler var? Hisseleri neye göre seçiyorlar? Fon yöneticileri kimlerdir? Fonlara güvenilir mi? Güvenilmez mi? Güvenilecek fonu nereden buluruz? Güvenilmeyecek fonu nasıl anlarız? Fonların avantajları neler? Dezavantajları neler? Bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Ee, tahminimce iki saate yakın bir yayın olabilir. Daha kısa süreceğini sanmıyorum. Çünkü ben ne zaman bir saatlik bir yayın açıyorum desem iki saatten <laughs> önce bitiremiyoruz bu yayını. Ee, sizlerden gelen sorulardan dolayı. O yüzden yine tahminimce e, ben iki saat diyorum ama inşallah <laughs> zamanında bitiririz yani. Ama tahminim daha geçe de sarkabilir. Ee, sorun değil, ben size ayırdım bu akşamı. Ee, siz de eğer vaktiniz varsa, ekstra bir işiniz yoksa buyurun gelin katılın canlı yayınımıza. Eşinize, dostunuza da haber verin. Borsayla ilgili, borsaya girmeye niyetlenen, borsada yatırım yapmaya hevesli olan, borsadan para kazanayım, herkes kazandı, ben de kazanayım diye düşünenler için çok tehlikeli zamanlar. Bence bu yayını bir izlesinler. Ee, sonra gene kendi kararlarını kendileri verirler yani. Ee, ben en azından bir vatandaş olarak kendi iyi bildiğim bir alanda e, insanlara bu bilgimi paylaşarak kısmen de olsa faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Ee, herhangi bir ücrete vesaireye ihtiyaç yok katılım için. Herkese açık olacak canlı yayın. Ee, herkes sorularını sorabilecek. Dediğim gibi yayının sonuna doğru da sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Sizden ricam hisse sormayın. Yani e, özellikle BIST otuz dışında hiç sormayın. Öyle söyleyeyim. Yani küçük hisseler, sığ hisseler, manipülatif, spekülatif hisseler, bu hisse ne olur, şu hisse ne olur falan diye tecrübelerimden yola çıkarak edindiğim bilgileri paylaşacağım arkadaşlar. Akşam saat yedi buçukta görüşürüz. Yayının tekrarı olmayabilir. Yayının tekrarını koymayabilirim. Ee, o yüzden yani bence eğer müsaitliğiniz varsa, vaktiniz varsa canlı yayın saatinde yayında olun. Çünkü daha sonradan tekrar olmazsa e, kaçırdık diye üzülebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşürüz. Selamlar.